Ya Dünya Sağlık Örgütü'nün bu çalışması bence bizim için bir uyarı niteliğindedir. Bize bir sinyal veriyor. Tıpkı hani biraz önce dedim ya, ergenler, gençler davranışlarıyla, yaşadıkları problemlere dönük davranışlarıyla bize bir şeylerin ters gittiğini söylüyorlar. Yani o öfkeleri, kızgınlıkları, işte ağlama krizleri, eve gelmek istememeleri, ders başarılarındaki ani düşüşler. Nasıl ki bize bir şeyler ters gidiyor diyorsa bu ve bunun gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün bu ve bunun gibi raporları da bize gençlerle ilgili bir şeylerin ters gittiğini söylüyor. Dolayısıyla buna yönelik koruyucu önlemler gerçekten artık elzemdir diye düşünüyorum. Bazen anne babalar ile çocuklar arasında öyle şeyler oluyor, öyle tartışmalar, gerginlikler oluyor. Hangisinin ergen olduğunu anlayamıyorsunuz. Özellikle intiharlar, işte madde kullanımları, işte akran zorbalıkları, suça sürüklenmeler gibi durumlar evde anne babayla bağları kopan çocukların sorunları olduğunu söyleyebiliriz. Anne babalar buna dikkat etmeli. Bu gençler nottan ibaret değil. Bu gençler sadece uslu duran, efendi olan bir birey olmaktan ibaret değil. Onların ruhsal bütünlükleri, onların iç dünyalarında kopan fırtınaları da görmek lazım. Ergenlik döneminin doğal bir şeyi vardır, bir aşaması vardır. Mesela 13-19 yaş aralığı adolesan çağıdır. 13-19. O dönemin kendisi zaten zorlayıcı bir süreçtir. Dolayısıyla o dönemde ruhsal problemlerin artması dönemin gelişimine bağlı olmakla birlikte aynı zamanda aile tutumları, çevresel faktörler, ekonomik sorunlar, gelecekle ilgili belirsizlikler, işsizlik özellikle, yani şu an dershanelerde çalışan ya da şu an üniversitelerde okuyan öğrencilere sorun, gençlere sorun ya da liseye kadar da inebilirsiniz. Gelecekleriyle ilgili bir kaygıları olduğunu, gelecekle ilgili belirsizlik durumlarının onların ruhsal sorunlarını arttırdığını söyleyebiliriz. Ama ruhsal problemlerin ergenlik döneminin ya da gençlik döneminin yapısıyla da alakalı olduğunu söyleyebiliriz. En önemli faktör işsizlik, aile içi problemler ve ülkede yaşanan, bölgede yaşanan problemler buna çok büyük bir etken olduğunu söyleyebiliriz. Ruhsal sorunlara neden olan başlıca nedenleri sıralarsak ilk sırayı aile tutumları, aile içindeki durumlar alır. İkinci sırayı ekonomik belirsizlik ya da ekonomik sorunlar ya da işsizlik alır. İşte Üçüncü sırada dönemin kendi biyolojik hormonal değişiklikleri alır. O da ayrı bir risktir. Diğer faktörler de işte akran etkileri, akranların birbirlerini etkilemeleri gibi böyle birçok sıralama yapılabilir. Cinsiyet faktörleri işin içine giriyor ya da toplumsal cinsiyet dediğimiz bir takım durumlar içine giriyor. Kız çocuklarının her noktada diğer yani erkek çocuklara göre daha dezavantajlı konumda olmaları ve özellikle toplumsal cinsiyet açısından, bizim toplum açısından baktığımız zaman bizim toplumda buna çok daha şey bakılıyor. İşte biraz daha hani kız çocuklarının ikinci plana atılması çok büyük bir etken oluyor. Genellikle anne babalar ya da aileler çocuklara yatırım yapacakları zaman erkek çocuğa her zaman öncelik veriliyor maalesef. Bu biraz da toplumun hala kadına, kadın kimliğine yönelik bakış açısı ayrımcılığı ya da cinsiyet ayrımcılığından kaynaklanıyor diyebiliriz. Aileler nasıl fark ederler? Bir kere aileler çocuklardaki ani davranış değişikliğine dikkat etmeleri gerekiyor. Mesela normal başarılı bir öğrenci, başarılı bir çocuk ama bir anda başarısı düşüyor. Bir anda evde çok öfkeli, hırçın, kavgacı olabiliyor. Bir anda işte yeme düzeni, uyku düzeni bozulabiliyor. Genellikle akranlarıyla ilgili yaşadığı sorunlar, işte okuldan gelen şikayetler kendini belli ediyor. Bir çocuğun ruhsal açıdan bir problemi olup olmadığının kriterleri en önemli bunlardır. Ama şöyle de bir gerçek var. Anne babaların çocuklarıyla her ne olursa olsun onlarla konuşabilen, onları anlayabilen, dinleyebilen yerde olmaları gerekiyor. Bu noktada maalesef aileler biraz geride kalıyor. Yani başarı odaklı bakmamak lazım sadece. Hani bir çocuğun sadece notuna, sadece işte başarılı olup olmadığına değil, her gün ne hissettiğine, ne düşündüğüne, bir sorunun olup olmadığına, eve geliyor yersiz yere öfkeleniyor, kızıyorsa bir ergene anne babalar aynı kızgınlıkta, aynı öfkeyle karşılık vermemek gerekiyor. Dolayısıyla annelik, babalık sakin olmakla mümkün. Yani sakin, sürekli sakin kalacak ve sakin kalmayı çocuğuna örnek olacak şekilde davranacak. Yani sakinliği çocuğuna örnek nitelikte olacak. Çocuk da zaten orada bu durumu şey yapacak, bu durumu fark edecek. Öğrenciler özellikle bizim ülkede iki sınav, LGS ve YKS sınavları çocukların en fazla zorlandıkları bir döneme denk geliyor. 13-19 yaş aralığına iki sınav, hayati iki sınavı denk getirmiş bir eğitim sistemimiz var. Bana göre çocuklar sadece sınavdan ibaret değil, sadece başarıdan ibaret değil. Sadece sınıfta öğretmene karşı gelmeyen, uslu duran, kurallara uyan bir çocuktan ibaret değil. Her çocuğun mizacı farklıdır. Her çocuğun karakteri farklıdır. Her çocuğun aile dinamikleri farklıdır. Yaşantıları farklıdır. Her şeyleri farklı. Her çocuk farklıdır ve özeldir. Dolayısıyla öğretmenler, okullar bu noktada kesinlikle her çocuğun bireysel farklılığına dikkat etmeli, özen göstermeli. Sadece notla değil, aynı zamanda davranış ve alışkanlıklarla da onlarla ilgilenmeli. Ders notları bir anda düşen bir çocuk anne babalara, öğretmenlere bir mesaj veriyor. Durup dururken ölüm düşüncelerini sürekli dile getiren bir çocuk intihar düşüncelerine sahip olabilir. Durup dururken öfkelenen, kızan, okula gelmek istemeyen ya da okula geldiği halde derslerinde, davranışlarında, ders başarısında ya da davranışlarında anormallikler sezen, anormallikler gösteren çocuklar büyük bir ihtimalle yetişkinlere, yani evdeyse anne babalara, okuldaysa öğretmenlere ve yöneticilere şu mesajı veriyorlar. Benim hayatımda bir şeyler ters gidiyor ve siz bunu görün. Benim hayatımda bir şeylerin ters gittiğini ani ders başarımdaki düşüşle, ani tepkilerimle, daha önce hiç yapmadığım tavır ve davranışlarla size hayatımın bir yerlerinde bir şeylerin ters gittiğini anlatmaya çalışıyorum. İşte bu mesaj neyi var ki ne istediği veriliyor, ders dışında başka ne derdi olabilir ki gibi tepkiler o çocukların toplum içinde birçok sorunu yaşamalarına ve o sorunlar kalıcı hale gelebilir. O noktada tekrar söylüyorum, hem anne babalar için hem okul ve öğretmenler için söylenebilecek bir şeydir. Zaten 13-19 yaş aralığının kendisi Bir fırtına dönemidir. O dönemin kendisi fırtına dönemidir. Bunu bilmek gerekiyor. Bir de bu kız çocuğuysa ayrıca dikkat etmek lazım. Çünkü toplum erkek çocuklara daha fazla içindekini aktarabilme alanı açıyor. Ama kız çocuklarına bu alan daha da daraltılıyor. Bu da ruhsal açıdan kız çocuklarının daha fazla etkilenmelerinin de en önemli nedeni diyebiliriz yani. Koruyucu, önleyici ruh sağlığı hizmetleri verilmeli. Herkesin psikolojik desteğe erişimi olmalı. Sadece sorun çıktığında, sadece olaylar patlak verdiğinde bir çocuk terapiste götürülmez, psikoloğa götürülmez. Bir çocuğa psikolojik destek verilmez. Bu çok önemlidir. Her okulda her 100 öğrenciye mutlaka bir rehber öğretmen, psikolojik danışman mesela olmalı. Her anne baba çocuğunun mutlak surette herhangi bir sorunu olmasa da bir psikologla, bir psikolojik danışmanla o kanalları açık bırakılmalı. Toplumda koruyucu ruh sağlığı daha sorunlar çıkmadan sorunların önüne geçebilecek alanlar açmak demektir. Koruyucu ruh sağlığı demek sorun çıkmadan önce verilen hizmettir. Bunun en önemli ayağı illaki bir işte depresyon, kaygı, stres, işte takıntı ya da gibi psikolojik durumlar olması gerekmiyor. Bazen bu çocukların baş etme becerilerini iyileştirmek gerekiyor. İlgi ve yeteneklerini geliştirmeye yönelik kültür, sanat etkinlikleri arttırılmalı. Bakın mesela okullara bakın. Ders, sınav, deneme dışında bu çocuklara sosyal etkinlikler neredeyse hiçbir şey kalmadı. Ve sadece nottan ibaret, sadece başarıdan ibaret, sadece ne kaç puan aldığına göre başarılı olup olmadığı tespit edilen çocuklara dönüştürdük bunları. Peki sanat nerede? Edebiyat nerede? Kültür nerede? Peki yetenekler nerede? İlgiler nerede? Farklı farklı sosyal etkinlikler. Bunlar hepsi ruh sağlığını koruyan en önemli faktörlerdir.